E, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. E, Mert Bey buranın müdavimi oldu. Aksine ben e, ilk defa geliyorum ama hem bir tüketici olarak hem de rekabet kurumu çalışanı olarak e, bu sempozyumda sunucu olarak yer almaktan çok memnunum ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şimdi e, tahminim çoğunluğu hukukçu olan bir kitleye aslında e, temeli sanayi iktisadına dayanan bir konudan bahsedeceğim, teknik bir konu. Bu anlamda aslında avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum. E, aranızda acaba Q klavye dışında e, Dvorak klavye bilen, hızlı bir şekilde kullanabilen var mıdır? F klavye değil. F klavye biliyor musunuz? Güzel. Dvorak klavye kullanan var mı? Özellikle İngilizce yazanlar açısından anlamlı olabilir. Yok. E, Dvorak klavyeden çok kısaca bahsedeyim. Teknik bir konu olduğu için örnek vererek anlatmaya çalışacağım. E, Dvorak klavye bin dokuz yüz otuz altı yılında patenti alınmış bir ürün. E, Dvorak klavyenin özelliği şu: iki bilim adamı tarafından İngilizce'de en sık kullanılan kelimelerin ve sıklıkla kullanılan harflerin e, insan fizyonomisine, parmakların rahatlığına göre klavye üzerinde dizilmesiyle oluşturulmuş. Yani temel sıra dediğimiz e, klavyenin ortadaki iki sırasından parmaklarınızı sıklıkla kaldırmadan e, İngilizce e, yazmanıza imkan veren bir klavye bu. Ama Dvorak klavye şu anda e, aktif olarak e, pek kullanılan bir klavye değil. E, benzer bir şekilde e, F klavye bin dokuz yüz elli beş yılında benzer bir çalışma tarafı, e, benzer bir çalışmayla Türkiye'de e, hazırlanıyor. E, F klavye de aynı şekilde Türkçe dili için hazırlanmış bir klavye. F klavye e, aslında Türkçe yazanlar için o kadar avantajlı ki e, neredeyse tüm yazacaklarınızın yüzde elli beşini e, orta sıradan e, elinizi kaldırmadan, parmaklarınızı kaldırmadan yazabilirsiniz. En alt sıra, yani kullanımı en zor olan en alt sıra sadece yazacaklarınızın yüzde on ikisini içeriyor. Bu anlamda eğer Türkçe ağırlıklı yazan biriyseniz F klavye kullanmak sizi çok hızlandıracaktır. Fakat hepimiz e, Q klavye kullanıyoruz, çoğunluğumuz. F klavyenin tabii özelliği şu: F klavye bin dokuz yüz yetmiş dört yılında zorunlu tas-, e, zorunlu standart olarak kabul edildi ve birçok kamu kurumunda, e, birçok değil hepsinde F klavye vardı. Dolayısıyla bizim büyüklerimiz belki halen kullanılan yerlerde F klavye çok yaygın olarak kullanıldı ve dünyada eşi benzeri yoktur. Q klavyeye alternatif bir klavyenin bu kadar yaygın kullanımı tabii ki kamu kurumlarında zorunlu standart olması sebebiyle öyle oldu. Peki hepimizin kullandığı Q klavyedeki harf dizilimi e, neye dayanıyor? Ne anlama geliyor? Şimdi resmini gördüğünüz İngilizce jamming denilen, Türkçe tam kelime karşılığı var mı bilmiyorum ama daktilo e, harflerinin başlarının sık kullanılan harfler sebebiyle böyle gördüğünüz gibi iç içe geçmesini engellemek amacıyla yapılmış bir dizilim. Yani Q klavye aslında sadece daktilo kullanıcıları için e, daktiloların aktif olduğu dönemler için yaratılmış bir klavye. Çünkü Q klavyeyi dizayn eden kimseler e, sıklıkla kullanılan harfleri daktilodaki bu e, harflerin bulunduğu çubukların en uç noktalarına yerleştirmek suretiyle, tabii ki İngilizce dilinden bahsediyorum, en uç noktalarına yerleştirmek suretiyle bu jamming dediğimiz e, uçların, e, çubukların birbirine girmesi olayını azaltmaya çalışmışlar. Dolayısıyla az önce size bahsettiğim ne Dvorak klavyenin ne de F klavyenin kullanım e, kolaylıklarını, kullanıcı açısından sağladığı rahatlıkların hiçbirini barındırmıyor. Bununla birlikte şu anda, belki bu bilgiye şu anda sahip oldunuz, belki önceden de sahiptiniz. Bununla birlikte biz şu anda e, bugünden yarına ben daha çok İngilizce yazıyorum, o yüzden Dvorak klavyeye geçeyim ya da ben daha çok Türkçe yazıyorum, o yüzden F klavye kullanmalıyım diye bugünden yarına böyle bir geçiş yapmayacağız. Bunun önemli nedenlerinden biri geçiş maliyeti. Çünkü biz e, Q klavyeyi kullandığımız kadar etkin, hızlı bir şekilde F klavyeyi kullanmak için çok ciddi zaman e, ve öğrenme maliyetiyle karşılaşacağız. Ve ayrıca bu süre zarfında iyi öğreneceğimiz zamana kadar bazı dokümanlarımız belki çok hatalı olacak. O yüzden bir hata maliyetiyle de karşılaşacağız. İşte bugün sizlere paylaşacağım, e, sizi, size tanıtmak istediğim kavram geçiş maliyeti. Geçiş maliyeti sistem pazarlarında nasıl etkiler doğuruyor, rekabet bundan nasıl etkileniyor ve dolayısıyla tüketiciler e, bu maliyetlerin varlığında e, nasıl etkileniyorlar? Geçiş maliyeti tanımına baktığımızda geçiş maliyetinin e, tüketicinin yeni bir firmaya geçme aşamasında karşılaştığı, o firmanın mal ya da hizmetini ödeyeceği fiyatın dışında kalan her tür maliyet olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla az önce yaşadığımız öğrenme maliyeti bizim açımızdan bir geçiş maliyetidir ve bizim firmalar ve markalar arasında geçiş yapmamızı zorlaştırır. Geçiş maliyeti tüketiciyi nasıl etkiler? Geçiş maliyeti aslında tüketici için bir nevi yüktür. Her durumda tüketici için zarar doğurur demiyorum, biraz sonra örneklerini vereceğim ama geçiş maliyeti aslında tüketicinin, Mert Bey'in de anlattığı üzere e, tüketicinin özgürlüğünü bir ölçüde kısıtlayan bir unsurdur. Çünkü tüketici geçiş maliyetleri yüksekse pazarda sunulan alternatifler, alternatif firmalar, markalar, ürünler e, arasında seçim yaparken rekabetçi sürecin varsaydığı ölçüde özgür olmayacaktır. Çünkü biz rekabet e, hukuku uygulayıcılığı olarak e, tüketicileri her zaman işte akıllı, rasyonel, araştırma yapan, eğer pazarda bir tane ucuz ve daha kaliteli alternatif varsa gidip onu hemen bulup talebini ona kaydırabilen e, faktör, e, unsurlar olarak düşünürüz pazarda. Fakat işte geçiş maliyeti nedeniyle tüketici talebi e, başka ürünlere gönderirken bu kadar e, özgür olmayabilir. Bu durumda e, müşteri de mevcut sağlayıcısı ile, mevcut firmayla, mevcut markayla kalma eğilimi yaratabilir ve firmalara etkinlikten kaynaklanmayan sebeplerle hakim e, durum veya pazar gücüne e, sahip olma imkanı tanıyabilir.
Şimdi geçiş maliyetlerinin çeşitlerinden bahsederken kavramın daha çok e, somutlaşacağını düşünüyorum. Az önce bahsettiğim maliyet, e, geçiş maliyeti türü öğrenme maliyetiydi. E, bu özellikle ürünü tüketicinin etkin bir şekilde kullandığı, yani alıp tüketmediği fakat tüketim sürecine dahil olduğu, öğrenme gerektiren her tür kompleks mal ya da hizmette bu söz konusudur. Buna bir başka örnekte işletim sistemlerini verebiliriz. Eğer bilgisayarınızda ya da akıllı telefonunuzda Android kullanıyorsanız, iOS kullanan bir telefon ya da bilgisayar kullanacağınız zaman sizin teknolojiyi öğrenme kapasitenize ya da teknoloji anlamda muhafazakarlığınıza bağlı olarak değişecek şekilde bir maliyetle karşılaşırsınız. İşte sunum nasıl yapılıyordu, bunda hangi yazılımlar var, neyin, neye ulaşmak için nereye gitmem lazım şey, tarzı şeyleri öğrenmek için bir süreç geçirirsiniz ve biz buna e, geçiş maliyetleri içerisinde öğrenme maliyeti deriz. İkinci tür geçiş maliyeti sözleşme ile yaratılan maliyetlerdir. Bu yönüyle kendiliğinden ortaya çıkmayan, yapay olarak yaratılmış geçiş maliyetleridir. Bu aslında tüketiciler olarak bizim sıklıkla karşılaştığımız bir geçiş maliyeti. E, firma müşteriye sözleşme benzeri araçlarla e, kendisiyle kalmasını teşvik edici bazı faydalar sağlar. Bu aslında bir pazarlama aktivitesidir. Marka bağımlılığı ve sadakat e, yaratma amacını taşır. Bunun hepimizin belki kullandığı en önemli örneği literatürde sık uçan yolcu programı dediğimiz e, bize mil kazandıran hava yollarının programlarıdır. E, siz uçtukça mil kazandığınız ve daha sonra e, bedava uçuşlara hak kazanacağınızı düşündüğünüz için hep aynı yolu, hava yoluyla uçmayı tercih edebilirsiniz. Dolayısıyla ilk noktada sizin için başka hava yolunu tercih etmek maliyetli değilken mil biriktirdiğiniz noktada sizin için artık maliyetli olmuştur geçiş. Ee, buna bir başka örnekte kredi kartlarının bize sağladığı işte puan veya başka maddi türde harcadıkça biriktiren sistemler de yine müşteriyi belli bir kredi kartıyla bankayla kalmaya teşvik eder. Ee, geçiş, burada bir biz de uyum sorunu yaşamışız. Kusura bakmayın e, harflerin durumu için. Geçiş maliyetlerinin çeşitlerinde e, üçüncü çeşitimiz işlem ve araştırma maliyetleri. Bu az önce Mert Bey'in sunumunda bahsettiği maliyetler aslında. Eğer e, bir ürünü değiştirebilmek için müşterinin önemli miktarda araştırma yapması gerekiyorsa, e, rakipler nedir, rakipler ne sunuyordur, bana uygun mu gibi araştırma e, e, faaliyetleri gerçekleştirmesi gerekiyorsa o zaman bir araştırma maliyetinin e, varlığından söz ederiz. İşlem maliyetleri ise daha ziyade banka finans hizmetlerinde söz konusudur. Bugün siz tüm işlemlerinizi tek bir banka aracılığıyla gerçekleştiriyorsanız, yani otomatik ödeme e, talimatlarınızı o bankaya vermişsiniz, kredi, kredi kartınız oradan, yatırımlarınız orada, e, bazı kiracınıza belki oradaki hesap numarasını verdiniz vesaire. O bankayla bir sorun yaşadığınızda, bankayı değiştirmek istediğinizde bu işlerin hepsini yeni bankaya taşımanız gerekir. Kiracınızı durumdan haberdar edeceksiniz, otomatik ödeme talimatlarınızı yenileyeceksiniz. Bunlar bir sürü işlem yaratır. İşte bu işlem de tüketiciyi e, bir sağlayıcıdan diğerine e, geçmekten caydırabilir.
Geçiş maliyetinin bir başka çeşidi belirsizlik maliyetleridir. Salondaki hanımefendiler bunu çok iyi bilirler. Kuaförler çok ciddi risk içerir. Çok ciddi belirsizlik içerir. Çünkü kuaför bir, kuaförden aldığınız hizmet bir tecrübe malıdır. Ancak saçınızı kestirdikten sonra e, kuaförün iyi olup olmadığına karar verebilirsiniz. İşte bu risk, yani tecrübe malları açısından e, tecrübe edilmiş mallara kıyasla tecrübe edilmemiş malların taşıdığı risk bir geçiş maliyetidir. Tüketici kuaförün kötü çıkması durumunda, yani saçının e, berbat olması durumunda almak isteyeceği sigorta bedeline ek bir geçiş maliyeti algılamaktadır bu tür ürünler açısından. Dolayısıyla bu da geçişi maliyetli hale getirerek e, bir geçiş maliyeti yaratır. E, geçiş maliyetlerinin çeşitlerine e, son çeşidi ve bugün aslında bizim odaklanacağımız e, geçiş maliyeti türü e, uyum maliyetleri dediğimiz mevcut ekipmanla uyuşabilir olma gerekliliğini yarattığı e, maliyetlerdir. Eğer bir üründen faydalanmak için o ürünle birlikte kullanılan başka ürün ve hizmetlerin de satın alınması zorunluluğu söz konusuysa biz uyum maliyetlerinden söz ederiz. Eğer söz konusu ürün ya da hizmetler belirli bir marka ürünü özelse, yani herkesten temin edilemiyorsa geçiş maliyeti vardır. Şimdi örnekle e, anlattığımda daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Eğer e, Android ile çalışan bir akıllı telefona sahipseniz iOS'la çalışan yazılımları kullanmanız mümkün değildir. Yani siz Android telefona yaptığınız yatırım nedeniyle iPhone'da beğendiğiniz bir yazılım varsa, eğer Android için o yazılımın aynısı yoksa ne yazık ki iPhone almak zorundasınız. Dolayısıyla ana ürüne yaptığınız, yani telefona yaptığınız yatırım nedeniyle siz yazılımda sağlayıcı değiştiremezsiniz. Yani ana ürüne yaptığınız yatırım sizin açınızdan bir geçiş maliyeti olmuştur ve tamamlayıcı ürünler açısından sağlayıcı değiştirmeniz zorlaşmıştır. Buna uyum maliyeti diyoruz. İşte uyum maliyeti daha çok sistem pazarlarında görünüyor. Sistem pazarları da birbirini tamamlar nitelikte ürün ve hizmetlerin bulunduğu, bir ana ürünün alınmasının ardından gelecekte onu tamamlayıcı nitelikte ürün ya da hizmetlerin satın alınmasını gerektiren pazarlar olarak tanımlıyoruz. E, endüstriyel ürünlerde çok fazla örneği olmakla birlikte e, tüketiciler açısından en sık bunu gördüğümüz yer otomotiv ve bilişim e, pazarları diyebiliriz. Otomotiv ve bilgi işlem. E, otomotivde tahmin edebileceğiniz gibi bir araba aldığınız zaman yedek parça ve servisi e, gündeme geliyor. Bilgi işlemde yine e, işletim sistemine ilişkin e, ileride yükleyeceğiniz yazılımlar, uygulamalar, sürüm yükseltmeler veya kullanacağınız ek ekipmanlar, bunların hepsi bir sistemi oluşturuyor. Yani aslında tek bir ürünü değil, bir ana ürünü aldığınız noktada bir sistemi de almaya karar vermiş oluyorsunuz.
E, sistem pazarlarında rekabet normalde geleneksel ürünlerden biraz farklı olarak işliyor. Bunun sebebi de geçiş maliyetleri. Geçiş maliyetleri e, müşteride mevcut firmayla, mevcut sağlayıcısıyla kalma eğilimi yaratıyor. Tüketici literatürdeki e, kavramla e, firmaya kilitleniyor. Yani başka bir firmaya geçiş yapması mümkün olamıyor. Bu nedenle firma pazar gücüne sahip oluyor ve pazar gücüne sahip olmasının ardından da yüksek fiyat uygulayarak tüketici refahını azaltma imkanına sahip oluyor. Şimdi bu teorik açıklaması, her durumda geçiş maliyetleri e, bunu mu yaratıyor? Sistem pazarlarında her durumda tüketici refahı azalıyor mu? Hayır, biraz sonra anlatacağım. Firmanın e, sistem pazarlarında aslında e, iki tane eğilimi var. Bu eğilim bazen birbirini destekliyor, bazense tamamen e, karşı yönlü işliyor. E, öncelikle firma daha çok kilitlenmiş müşteri elde edebilmek için ana ürünü ucuzlatmak zorunda. Yani eğer e, bugün bir işletim sistemi üreten firma sizi e, kendi işletim sistemini almaya ikna edebilirse, ileride sizden yazılım yönüyle para kazanacağını düşündüğü için bugün daha fazla müşteriyi sisteme sokmaya çalışıyor. Bunun en iyi örneği bu konuda A B Komisyonu ve e, Amerika'da da e, olmuş, tamamlanmış davalar var. Otomotiv üreticileri karlarının çok çok önemli bir kısmını yedek parça ve servisten kazanırlar. Bu dediğim uygulamayı yapıyorlar çünkü ana pazarda e, fiyatları düşük tutmaya çalışıyorlar. Tamamlayıcı ürünlerde fiyatları çok yükseltebiliyorlar çünkü garanti süresince başka bir yere gitme imkanınız yok. Garantinin bozulmasını istemiyorsanız. E, firmanın diğer eğilimi ise kilitlenmiş tüketicilere yüksek fiyattan satış yapmak. Yani yedek parçayı almaya gittiğiniz noktada orijinal yedek parça almak isteyeceğiniz için yüksek fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. İşte bu iki eğilimin e, sistem pazarlarında rekabeti sınırlayıp sınırlamadığı, tüketici refahını azaltıp azaltmadığı aslında sistem fiyatı ya da yaşam dönemi maliyeti dediğimiz biraz sonra açıklayacağım kavramla ilgili. Ee, ne zaman peki sistem pazarlarında tüketici refahı azalır? Umarım görebiliyorsunuzdur. Biraz küçük olmuş ama. E, firma eğer ileride kilitlenmiş müşterilerden elde edeceği karı tam olarak bilmiyorsa bugün ana ürünün fiyatını yeterince düşüremeyecektir. Dolayısıyla tüketici refahı böyle bir durumda azalır. Firmanın gelecekte elde edeceği kâra karşılık bugün ürün fiyatını ucu, ucuzlatacak nakdi yoksa, firma nakit sıkıntısı çekiyorsa yine tüketici refahı azalabilir. Firma riskten kaçıyorsa, yani gelecekte elde edeceğim para için ben bugünkü paradan vazgeçmem diyorsa yine tüketici refahı azalır. Müşterilerin geçiş maliyeti farklıysa, yani az önce size verdiğim örnek, işte kimisi teknolojiye çok kolay adapte olur, kimisi çok muhafazakardır, değiştirmek istemez elindeki telefonu. Eğer böyle farklılık varsa müşteriler arasında, firma nasıl fiyatlama yaparsa yapsın bazı durumlarda refahı azalan tüketiciler olacaktır. Dolayısıyla farklı geçiş maliyetleri varsa tüketici refahı yine azalır.
Firma gelecekte elde edeceği karı bugün düşük fiyat sunmak yerine pazarlama ve reklam gibi müşteriye doğrudan faydası olmayan faaliyetleri harcarsa. Ve ex ante, yani ana ürün pazarında gerçekleşen rekabet yeterince güçlü değilse sistem pazarlarında geçiş maliyetleri e, tüketici refahını azaltır, rekabeti sınırlar. Peki rekabet incelemelerinde biz neye dikkat ediyoruz? Sistem pazarlarında, geçiş maliyetlerinin olduğu pazarlarda neye dikkat ediyoruz? E, buna ilişkin e, önemli davalar Kodak davasıdır Amerika'da. Genelde e, birazcık iktisat ayağı olduğu için genelde e, Amerika'daki davalarda e, karşılaştığımız bir tanımdır geçiş maliyeti. Kodak ve Microsoft davalarında özellikle gündeme gelmiştir. Yine Avrupa'da da özellikle otomotiv üreticilerinin yedek parça fiyatlanmaları ile ilgili e, davalarda da bu kavrama rastlıyoruz. Nelere dikkat ediyoruz geçiş maliyetlerinin olduğu incelemelerde? Öncelikle pazar tanımı ve pazar gücünün tespiti tabii ki en önemli sorun bu pazarlarda. Az önce söylediğim yaşam dönemi maliyeti kavramı devreye giriyor. Eğer tüketici ana ürün ve tamamlayıcı ürünlere ilişkin mevcut durumda ve gelecekte yapacağı tüm harcamaları hesaba katıp bir anlamlı bir maliyet belirliyorsa o tüketici miyop bir tüketici değildir. Yani tüketici sadece önünü görmemektedir. Geleceğe de bakmaktadır, ileriyi görebilmektedir ve sistemin yaşam dönemi maliyetini hesaplayabilmektedir. Eğer ürünün ve pazarın niteliği gereği yaşam dönemi maliyeti kolaylıkla hesaplanabiliyor ise biz bu durumda rekabet otoriteleri olarak genelde sistemi bir pazar olarak alırız. Dolayısıyla ana ürün tamamlayıcı ürün ayrımına gitmeyiz, sistemi bir pazar olarak alırız ve sistem fiyatının rekabetçi olup olmadığına bakarız. Bir başka rekabet incelemelerinde dikkat etmemiz gereken sorun ana ürün üreticileri ile parça üreticileri arasındaki koordinasyon sorunudur. Ee, yine işletim sisteminden örnek verelim. Şimdi bir işletim sisteminin pazarda etkin bir ölçeğe, etkin bir üretim miktarına ulaşması için e, uygun miktarda yazılım olması gerekir. Bugün hiç kimse üzerinde çalışacak yazılım olmayan bir işletim sistemini kullanmak istemez. Dolayısıyla bir işletim sistemi yaratacak olan e, bir e, yazılımcı, e, öncelikle bir üretici, öncelikle yazılımcılara gider ve der ki ben böyle bir işletim sistemi yaratacağım. Buna uygun şu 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 niteliklerde e, şu sayıda yazılım istiyorum. Dolayısıyla bu aslında normalde bizim rekabet hukukunda her zaman karşılaştığımız klasik bir dikey anlaşmadır ve e, belirli koşulları sağladığı sürece hiçbir sorun yaratmaz. Ama ana ürün üreticisinin ya da yani işletim sistemi yaratıcısının ya da yazılım üreticilerinin belirli miktarda, önemli miktarda kilitlenmiş müşteriye sahip olduğu durumlarda e, dışlayıcı uygulamalar dediğimiz e, işte bağlama, e, mal vermeyi reddetme ya da aşırı fiyatlama gibi e, rekabeti sınırlayıcı e, konular gündeme gelebilir. Biz yine geçiş maliyetlerinin bulunduğu pazarlarda bunlara dikkat ederiz.
Ee, geçiş maliyeti peki giriş engeli yaratır mı? Yani size sunumun ilk başında geçiş maliyeti her zaman kötüdür e, gibi bir yaklaşım olmadığını ifade etmeye çalıştım. Aslında hayır, geçiş maliyeti her durumda giriş engeli oluşturmaz. Her durumda tüketici için bir yük değildir. Örneğin miller ya da e, puan kazandıran kredi kartları aslında bize fayda yaratmaktadır. Bizim maliyetimizi bir ölçüde düşürmektedir. E, dolayısıyla geçiş maliyetinin e, yüksekliğine, firmanın kilitlenmiş müşterilerinin boyutuna bağlı olarak aslında giriş maliyeti, e, geçiş maliyetinin bulunduğu pazarlarda küçük ölçekli giriş kolay bile olabilir. Çünkü eğer e, sizin ana firmanız kilitlenmiş müşterilerine yüksek karla satış yapmakla meşgulse, yeni müşterileri kazanmak isteyen küçük bir firmanın e, pazara girmesini umursamayabilir. Ama eğer e, yeni firmanın pazarda anlamlı bir şekilde var olabilmesi ancak kilitlenmiş müşterileri çalmasıysa, çalmasıyla mümkünse, işte o zaman geçiş maliyetleri giriş engeli yaratır. E, son olarak bahsedeceğim konu e, yapay geçiş maliyetleri. Yani bu işte miller, e, kredi kartlarının bize kazandırdığı puanlar, e, bu tür sözleşmeyle yaratılan geçiş maliyetleri her durumda rekabeti sınırlar mı? Buna da cevabımız hayır. Bu uygulamalar aslında bir çeşit fa- e, pazarlama faaliyetleri olmaları bakımından küçük firmaların pazardaki gücünü arttırabilirler bile ve tüketiciye fayda sağlamaktadırlar. Ama hakim durumda bulunan firmalar tarafından e, giriş engeli yaratmak ya da mevcut firmaları pazardan dışarı atmak için kullanılıyorsa bunlar, yani amaç bir pazarlama faaliyetinin önüne gidip rekabeti sınırlamak ise, işte o zaman e, geçiş maliyetleri, yapay geçiş maliyetleri rekabeti sınırlarlar. E, sözlerime burada son veriyorum. E, daha rekabetçi ve tüketici haklarına saygılı pazarlara ulaşmamızı diliyorum ve bunun için de bir ölçüde tüketicilere e, görev düştüğünü, tüketicilerin miyop olmaması gerektiğini de sizlere hatırlatarak e, konuşmama son veriyorum.
Teşekkür ederiz.